on birinci Remz. Arkadaş, insanı dalaletlere sürükleyen cihetlerden biri de şudur ki, ismi zahir ile ismi batının hükümleri ayrı ayrı olur. Bunları birbirine karıştırıp mercilerini kaybetmek mahzurludur. Kezalik, kudretin levazımı ile hikmetin levazımı bir değildir. Birisine ait levazımatı ötekisinden talep etmek hatadır. Kezalik, daire-i esbabın iktizası ile daire-i itikat ve tevhidin iktizası bir değildir. Onu bundan istememeli. Ve keza kudretin taallugatı ayrı, vücudun cilveleri veya sair sıfatın tecelliyatı ayrıdır. Birbirine iltibas edilmemeli. Mesela dünyada vücudun tekamülü tedricidir, berzahi aynelerde ise ani ve def'i olur. Çünkü icat ile tecelli arasında fark vardır. on ikinci Remz. Arkadaş, İslamiyet bütün insanlara bir nur, bir rahmettir. Kafirler dahi onun rahmetinden istifade etmişlerdir. Çünkü İslamiyet'in telkinatı ile küfrü mutlak ve inkar-ı mutlak şek ve tereddüde inkılap etmiştir. O telkinatın kafirlerde de yaptığı inikas ve tesirat sayesinde kafirlerin hayat-ı ebediye hakkında ümitleri vardır. Bu sayede dünya lezzetleri ve saadetleri onlarca tamamen zehirlenmiş değildir. O lezzetler bütün bütün elemlere inkılap etmez. Yalnız tereddütleri vardır. Tereddüt ise her iki tarafa baktırır. Deve kuşu gibi. Tam manasıyla ne kuş olur ve ne de deve olur. Ortada kalarak her iki tarafın zahmetinden kurtulur. on üçüncü Remz. Arkadaş, nefis tembellik saikasıyla vazife-i ubudiyetini terk ettiğinden tesettür etmek ister. Yani onu görecek bir rakibin gözü altında bulunmasını istemez. Bunun için bir halik'in, bir malikin bulunmamasını temenni eder. Sonra mülahaza eder, sonra tasavvur eder, nihayet Halik'in ademini yani yok olduğunu itikat etmekle dinden çıkar. Halbuki o halette kazandığı o hürriyetlerin, ademi mesuliyetlerin altında ne kadar büyük zehirli yılanların ve ne kadar çok elim elemlerin bulunduğunu bilmiş olsa derhal tövbe eder, vazifesine avdet eder.